Halis, zıpkını aldık. Ali'yi alabilirsin.
Hadi.
Ali, çıkıyor muydun? Dün programı izledik de Tekin'le. Gülayşe Nizam Eyüboğlu'nun kızı değil mi? Vallahi aynı anasıymış ha.
Fidan, eğer Tekin'le sen bundan birine söz ederseniz...
Aa, darıldım vallahi ha. Ben sana ne zaman kalleşlik ettim Ali?
Biliyorum. Biliyorum etmedin ama.
Diyecektim ki illa bir tanıyan çıkar dışarıda. Eyüboğlu ödül koydu kızını bulana. Vallahi kaçırır verirler bak kardeşini.
Ödül mü koydu?
He vallahi 10 milyon diyor. Bizim handa hiçbir garibanın televizyonu yok. Getirelim kızı burada benle kalsın. Hiç kimse tanımaz.
Eyvallah Fidan. İcap ederse getiririm.
Ali Ateş! Lara Eyüboğlu'nu alıkoyma suçundan tutuklusun.
Uzat elini.
Hadi.
Alo, abla, bu köşke girilecek gibi değil. Duyan gelmiş ha. Burada kimse bakmaz yüzümüze.
Tekin bir sus ya. Ali'yi tutukladılar.
Yapma ya. Ne olacak şimdi?
Ali Gülayşe'nin yerini polislere itiraf etmeden mola yerine git, kızı al buraya getir. Abin çağırıyor dersin.
Tamam tamam, 10 milyon çağırıyor diyecek halim yok ya. Abin çağırıyor diyeceğim tabii. Kapat. Ben gidiyorum kızı almaya mola yerine.